Bir süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan Emine Ülker Tarhan'ın kurduğu Anadolu Partisi 7 Haziran tarihinde yapılacak olan seçim çalışmalarına başladı. Partinin Marmaris İlçe Teşkilatı da ilçe yaşayanlarından destek istemek için bugün Atatürk Meydanı'nda bir araya gelerek bir basın açıklaması yaptı.
Devleti yeniden halkına biat eder hale getirmek için, yeni şeyler söylemenin zamanı geldiği için kurulmuş gerçek bir Cumhuriyet kadını Emine Ülker Tarhan'ın partisi, Anadolu Partisi'nin Marmaris'teki neferleriyiz. Marmaris halkına büyük bir gurur ve sevinçle Marmaris'teki teşkilatımızı kurduğumuzu, varımızla yoğumuzla gerçek bir halk hareketiyle seçim çalışmalarına başladığımızı bildirmek istiyoruz. Bizler bu partiye Atatürk'ün ayak izlerini takip ederek geldik. Biliyoruz ki AKP'ye bile oy vermiş bütün vatandaşlarımız bizlerle aynı kabusları görüyorlar. O yüzden diyoruz ki gelin Gezi ruhunu, yani birliktelik ve özgürlük ruhunu meclise sokalım. Gelin çocuklarımızın geleceğini birlikte temiz sayfalar üzerine yazalım. Hepinizin desteğine, sevgisine, enerjisine ihtiyacımız var. KURTULUŞ İÇİN ANADOLU'YA GEÇİN!
Açıklamayı yapan partinin ilçe teşkilat başkanı Onur Tümer, teşkilatın önümüzdeki günlerde yapacağı çalışmaları hakkında da bilgi verdi.
Her yerde Anadolu Partisi'ni göstermeye çalışacağız ilk başta. Yani hem üyelerimizin hem destekleyenlerimizin evlerinde, ofislerinde bayraklar açarak, tabelalar yaptırarak tanıtım standlarımız olacak. Her yerde bayrağımızı dalgalandırarak Emine Ülker Tarhan'ı herkesi hem tanıtmaya hem de partimizin amaçlarını onlara göstermeye çalışacağız.